Merhaba arkadaşlar. Ee, nem ve yağış konusunda artık makroklimalar dediğimiz yani büyük iklim tipleriyle devam ediyoruz. Tabii ki buna geçmeden önce biraz bitki örtüsü ve iklim hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. Ve bitki örtüsü dediğimizde kültür bitkileri ve doğal bitki örtüsü olarak iki gruba ayrılıyor. Ee, kültür bitkisi dediğimizde şartları siz sağladığınızda bitkiyi yetiştirebiliyorsunuz. Çok büyük bir sorun yok zaten. Ama bizim asıl konumuz doğal bitki örtüsü. Nedir doğal bitki örtüsü? Doğada kendiliğinden yetişen ve özellikle büyük ölçüde iklim tarafından belirlenen bir özellik olarak söylüyoruz. Bu nedenle bir bölgenin doğal bitki örtüsü iklim hakkında, iklim özellikleri de doğal bitki örtüsü hakkında en sağlıklı bilgiyi verir. Her bitkinin yetişebilmesi için bir en yüksek, bir de en düşük yağış sıcaklık değerleri vardır. Dolayısıyla bunları sağlamadığınızda bilgi çok fazla bitkinin oluşacağından bahsetmiyoruz. İki ayrı bölgenin benzer iklim özelliklerine sahip olmasının en sağlam kanıtı bitki örtüsünün de benzer olması olarak söylüyoruz. Dolayısıyla baktığınızda genel olarak düşündüğümüzde bir bölgede yıl boyunca sıcaklık ve yağış koşulları düzenli ise bitki örtüsünü orman olarak söylüyoruz. Sıcaklık ve yağış önemli ölçüde değişiyorsa ormanın yerini tabii ki maki, çalı ya da ot formasyonuna bırakmasından bahsediyoruz. Mevsimler arasında sıcaklık ve yağış çok farklı ise bitkiler tabii ki kuraklığa karşı önlem alacaktır ve yapraklarını dökecektir. Sıcaklık ve yağışın yeterli olduğu yerlerde ise geniş yapraklı bitkilerden bahsediyoruz. Bir de tabii ki yaprağını dökmeyen geniş yapraklı ormanlar var. Bunlar da tabii ki ekvatoral bölgede daha çok görüyoruz. İğne yapraklı soğuk bölgelerden bahsediyoruz. Bunların özellikleri ağaçlarından bahsediyoruz. Bitki örtüsü dediğimizde bir yatay dağılış var, bir de dikey dağılışından bahsedelim. Yatay dağılış dediğimizde ekvatordan kutuplara doğru kuşaklar boyunca değişen aslında özellikler. Tropikal kuşak dediğimizde geniş yapraklı ormanlardan bahsediyoruz. Sıcaklık ve nem yeterli olduğu için. Orta kuşak dediğimizde karışık yapraklı ormanlar. Bunlar geçiş bölgesi olarak söylüyoruz. Soğuk kuşak dediğimizde de iğne yapraklı ormandır. Bitki örtüsünün dikey dağılış dediğimizde ise bir dağ yamacını alabilirsiniz tabii ki. Bunlar da e, alttan üste doğru gittiğimizde geniş yapraklı, karışık yapraklı, iğne yapraklı ve çayır olarak da görebilirsiniz. Yükseklere çıkıldıkça orman örtüsü seyrelir, cılızlaşır ve ortadan kalkar diyoruz. Ormanın bittiği sınıra orman üst sınırı denir. Sıcaklığa bağlıdır ve ekvatordan kutuplara gidildikçe alçalır. Orman alt sınırı ise yağış rejiminin yeterliliğine ve sıcaklığına bağlı olarak söylüyoruz. Şimdi bunlardan biraz bilgi edindikten sonra makro klimalar yani büyük iklim tipleri hakkında biraz konuşalım. Burada tabii ki ilk önce neyi bilmemiz lazım? Kuşaklar kısmını bilmeniz lazım. Hangi kuşakta hangi iklim görülüyor? Bu detayları biraz bilmeniz lazım. Dolayısıyla biraz bunu inceleyelim. Tropikal kuşak dediğimizde Ekvator ve çevresinden bahsediyoruz. Ekvatoriyal iklim, savan iklimi, muson iklim ve çöl iklimi. Orta kuşak dediğimizde Türkiye'nin de içinde bulunduğu bir kuşaktan bahsediyoruz. Burada görülen iklimler Akdeniz iklimi, ılıman okyanusal iklim, yarı kurak karasal iklim ve sert karasal iklim. Soğuk kuşak dediğimizde de kutuplar ve çevresinden bahsediyoruz. Burada da görülen iki iklim var. Tundra iklimi ve kutup iklimi. Peki biz neyi bileceğiz? Burada hangi iklim nerede görülüyor? Ee, yağış rejimi nasıl? Bitki örtüsü nedir? Bunlar hakkında bilgi sahibi olacağız. Şimdi ilk olarak ekvator iklimine başlayalım. Burada dünyada nerelerde görülüyor? Yağış grafiğinden de biraz bahsedeceğiz tabii ki. Ama grafiği biraz da tanımlamak lazım ya da tanımak lazım. Grafiği okuyor olmak lazım. Biraz bundan bahsedelim kısaca. Bir grafiğe baktığınızda ne elde edebilirsiniz? İşte yıllık yağış miktarını bulabilirsiniz. Yağış rejimi hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. En yağışlı, en kurak ayları söyleyebilirsiniz. Yıllık yağış ortalamasını söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla bu tarz bilgilere sahip olabiliyorsunuz ama sıcaklık grafiği çizilmeden yarım küre hakkında bilgi sahibi olamazsınız. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz lazım. Dolayısıyla sıcaklığınız altıncı ve yedinci aylarda diğer aylara göre daha yüksekse o merkezin kuzey yarımkürede olduğunu çok rahatlıkla yorumlayabilirsiniz. Eğer tam tersi çiziliyorsa güney yarımküre olarak söyleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım ilk önce ekvatoriyal iklimle. Ne anlatacağız ekvatoriyal iklimle ilgili? İlk önce görüldüğü yerlerden bahsedelim. Dolayısıyla ekvator çevresinden bahsediyoruz. sıfır on enlemlerini kapsıyor. En bariz görüldüğü yerler Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Gine Körfezi kıyılarının görüldüğünden bahsediyoruz. Peki özellikleri nedir bu iklimin? E, baktığınızda tabii ki yıllık sıcaklık ortalaması yirmi beş derecenin üzerinde olarak söylüyoruz. Hem sıcaklığınız var hem yağışınız var. Dolayısıyla günlük ve yıllık sıcaklık farkının en az olduğu iklim olarak söyleyelim. Yağış miktarı da fazla, düzenli aynı zamanda. Yıllık yağış miktarı iki bin milimetrenin üstünde olarak söyleyelim. Her mevsim yağış alıyor ama öne çıkan tabii ki mevsim grupları ya da ay grupları olduğundan da bahsedelim. Buraya baktığınızda en yüksek yağış miktarlarının olduğu yerler ekinoks dediğimiz kısımlara denk geliyor. Dolayısıyla baktığınızda yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül demiştik, yıllık harekette bahsetmiştik. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir demiştik. Buradaki yağışlar aynı zamanda sıcaklığa bağlı artan yağışlardır. O yüzden yağışlar konveksiyonel olarak söylüyoruz. Konveksiyonel yağış dediğimiz neydi? Isınan havanın yükselmesiyle oluşan bir yağış çeşidinden bahsetmiştik. Dolayısıyla konveksiyonel dediğimizde bir diğer ismi yükselim olarak da söyleyebilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz hava durumu ve iklimi aynıdır diyoruz. Peki bu ne demek? E, dolayısıyla biz orta kuşakta bunun çok farklı durumlarını görüyoruz. Hava durumunuzla ikliminiz benzemeyebilir. İşte bahardır ama e, yazdan kalma günler ya da kıştan kalma günleri yaşayabilirsiniz. Ama burada hava durumu neyse iklimin de aynı olduğundan bahsediyoruz.
Dolayısıyla baktığınızda ekvator iklim çok böyle net karşınıza çıkar. Grafiği tanımak ve okumak çok kolaydır aslında. Düzenli bir yağış var ve belli dönemlerde yağış miktarının arttığından bahsediyoruz. İki dönem var, Mart ve Eylül olarak söyleyebilirsiniz. Hem sıcaklığınız fazla hem yağışınız fazla. Dolayısıyla bu bölgede bitki örtüsü bütün yıl yeşil kalan geniş yapraklı ağaçlardan oluşan yağmur ormanları olarak söylüyoruz. Tekrar ediyorum, hem sıcaklığınız fazlaysa hem yağışınız fazlaysa dolayısıyla bu bölgedeki ormanlarınız daha çok geniş yapraklı ormanlar olarak söylüyoruz. Önemli bir iklimdir. Dolayısıyla detay olarak karşınıza soru olarak gelecektir. Geçelim ikinci iklimimize. Savan ikliminden bahsediyoruz. Dolayısıyla e, az önceki özelliğe bakarsanız biraz ekvator iklimi çevreleyen özelliğinden bahsedelim. Ama burada biraz farklılaşıyor tabii ki. Ne gibi özellikleri var? Sıcaklık burada yirmi derecenin üzerinde olarak söylüyoruz. E, yıllık yağış miktarı bin milimetre ile bin iki yüz milimetre arasında değişiyor. Yazları yağışlı olan bir iklimden bahsediyoruz. Kışları kuraktır gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bir dönem yağış alıyorsanız ve diğer dönem almıyorsanız yağış rejiminiz düzensiz olarak söylüyoruz. Burada da yine aynı şekilde yaz yağışları olduğu için sıcaklığa bağlı bir yağış miktarının arttığından bahsettiğimiz için konveksiyonel yağışların görüldüğünden bahsediyoruz. Burada tabii ki bitki örtüsü yüksek boylu ot topluluklarından oluşan savanlardır. Yani bu biraz daha basit aslında. Hem iklimin ismi savan, bitki örtüsünün ismini de savan olarak söylüyoruz. Dolayısıyla yaz yağışları savan ikliminde öne çıkıyor. Şimdi tabii ki e, arkasından muson iklimini göreceğiz. Burada da yaz yağışları var. İkisini peki nasıl ayıracağız? E, muson iklimini anlattıktan sonra hemen detayını vereceğim zaten. Muson iklim dediğimizde ilk önce nerelerde görülüyor? Biraz ondan bahsedelim. Dünya haritasına baktığımızda şu üçgen zaten bize yardımcı olacaktı. Hindistan'dan bahsediyoruz, Çin'den bahsediyoruz. Bu bölgelerin güneyi, Japonya'dan bahsediyoruz, Bangladeş, Filipinler. Peki özellikleri ne? E, yıllık ortalama sıcaklık on beş yirmi derece olarak söylüyoruz. Yıllık yağış miktarı bin milimetre ile bin beş yüz milimetre arasında değişebilir. İklimin oluşmasında muson rüzgarları etkili olarak söylüyoruz. Daha önce muson rüzgarlarını anlatmıştık. Oluşum nedeni bir yıl içerisinde kara ve denizin farklı ısınması, dolayısıyla oluşan farklı basınç özellikleriydi. Bunun sonucunda yaz yağışlarına bu bölgeler maruz kalıyor. Yine söylüyoruz, belirli bir özelliktir. Sadece bir dönem yağış alıyorsanız yağış rejiminiz düzensizlik olarak söylüyoruz. Peki bu bölgede yağışlar nasıl? E, orografik olarak söylüyoruz. Orografik yağışın diğer ismi yamaç yağışıydı. Nemli hava kütlesi bir yamaç boyunca yükselir demiştik. Yükseldikçe soğur ve sonun sonucunda yağış bırakma özelliğinden bahsetmiştik. Bitki örtüsü nedir peki? Kışın yaprağını döken ormanlardan oluşur diyoruz. Aslında bitkinin kuraklığa karşı aldığı önlem olarak da söyleyebilirsiniz.
Burada az önce söyledik, savan iklimi de yaz yağışı alıyor dedik. Muson iklimi de yaz yağışı alıyor dedik. Peki ikisini nasıl ayıracaktık? Savan ikliminde sıcaklık daha fazla. Dolayısıyla yirmi derecenin üstünde olduğundan bahsetmiştik. Burada on beş yirmi derece arasında oynuyor. Ama orada daima yirmi derecenin üzerinde. Ve buraya baktığınızda yağış gerçekten savan iklimine göre miktar anlamında çok daha fazla. Hatta şöyle bir bilgi vereyim ben size. Türkiye'de en fazla yağışın düştüğü yerler arasında Rize'yi söylüyoruz. iki bin dört yüz otuz milimetre yağış alıyor. Ama Hindistan'ın bir bölgesi var, Cherrapunji diye. Sadece yazın aldığı yağış miktarı on iki bin milimetre. Dolayısıyla bir dönemde çok fazla alınan yağışlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu da tabii ki yaz mevsiminde e, biz de aslında televizyonlardan görüyoruz. Bu bölgelerde sağanak yağışların çok fazla olması bu bölgelerde sel olaylarının yaşanmasına neden oluyor. Çöl ikliminden biraz bahsedelim. E, çöl iklimi tabii ki e, aslında basit bir iklim. Çok fazla zorlanmazsınız bu anlamda. Nerelerde görülüyor peki çöl iklimi? Dönenceler çevresinden bahsediyoruz ilk önce ve tabii ki orta kuşakta geniş karalar içerisinde bulunan bu bölgeler bizim için nemin olmadığı bölgelerdir. Dolayısıyla kurak bir iklimden bahsediyoruz. Peki çöl iklimi en büyük özelliği ne? Biz daha önce söylemiştik, yağış rejimi belli değil demiştik. Dolayısıyla yağabilir, yağmayabilir. Ee, çok az bir miktardan bahsettik. yüz milimetre civarında bir yağışı var. E, Dolayısıyla burada nem olmadığı için çabuk ısınma, çabuk soğuma özelliğinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bölgenin en büyük özelliği günlük sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim olarak söylüyoruz. Tabii ki nedeni yağışın azlığına bağlıyoruz. Dolayısıyla baktığınızda zaten çok net görebilirsiniz. Sıcaklığımız fazla ama yağış miktarımız az. Dolayısıyla buradaki yağışlarda yine konveksiyonel olarak söylüyoruz. Ee, yine ısınan havanın yükselmesiyle oluşan bir yağış. Peki e, yağışımız yok ama sıcaklığımız fazla. Buradaki bitkiler nasıl olacaktır? Genellikle kurakçıl çalılardan ve kaktüslerden bahsediyoruz. Bu bölgelerde tabii ki haliyle e, yüzeyde çok fazla su olmadığı için bu bitkiler yeraltı su seviyesinden yararlandığı için bu bitkilerin kök sisteminin çok fazla geliştiğinden de bahsedebilirsiniz. Mesela e, ekvator iklim demiştik, az önce geçmiştik. E, sıcaklık çok fazlaydı, yağış miktarı fazlaydı. İşte bu bölgelerde de bitkinin kök sisteminin çok fazla gelişmesine gerek yok. Çünkü yüzeyde çok fazla su var. Dolayısıyla yaprağını da çok fazla genişletiyor içindeki fazla nemi atabilmek için. Yani bitkiler e, sıcaklık ve yağış koşullarına tamamen uyum sağlayarak var oluyorlar aslında. Dolayısıyla baktığımızda E, tropikal kuşak dedik, dört tane iklim saydık. E, bu dört iklim dediğimizde ekvator iklim, savan iklimi, muson iklimi ve çöl iklimi. Bu dördünün içerisinde ekvator iklimi çok iyi bilmemiz lazım. Yıl boyunca yağıştan bahsediyoruz. Çünkü nadir görülen iklimler arasındaki özelliktir. E, yıl boyunca yağışımız var. Savan ikliminde yaz yağışımız var. Muson ikliminde yaz yağışımız var. Çöl ikliminde de çok fazla yağış rejiminden e, bahsetmiyoruz tabii ki. Çok fazla belli değildi. Dolayısıyla savan ve muson, muson iklimi nasıl ayırt ediyorduk? Savanda sıcaklık fazlaydı. Musonda ise yağış miktarının fazla olduğundan bahsetmiştik. Şimdi gelelim orta kuşak iklimlerinden bahsedelim. Ilıman diyoruz, orta kuşak diyoruz. Aynı kapıya çıkıyor zaten. Burada Akdeniz iklimi bizim de bildiğimiz bir iklim aslında. E, çok basit bir iklimdir. Ama eğer bu iklimden soru gelecekse güney yarımküreden görülen şekliyle gelir. Grafik tamamıyla değişir. İşte bunu yorumlamak lazım. E, güney yarımküreden geldiğini nasıl anlayacağız? Sıcaklık e, çizgisine dikkat edeceğiz. Dolayısıyla bu grafiğin güney yarımküreye ait olduğunu anladığınızda soru da zaten çok basitleşiyor. Peki yine tabii ki basit ama e, özellikleri var. Hemen onları da göreceğiz. Akdeniz iklim dediğimizde nerelerde görülüyor? otuz ve kırk enlemleri dediğimizde bu iklim görebiliyorsunuz. Daha çok Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler, işte Kuzey Amerika'da Kaliforniya olarak söylüyoruz. Güney Afrika Cumhuriyeti Kap bölgesi olarak söylüyoruz. Güney Amerika'da Şili'nin ortası, Avustralya'nın güneybatısı dünyada Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerdir. Biliyoruz, evet çok basit ama özellikleri dediğimizde yazlar sıcak ve kurak, kışlar tabii ki ılık geçer diyoruz. Yıllık sıcaklık ortalaması on sekiz derece. Yaz ayları daha çok kurak, kış ayları yağışlı. Nadiren don olaylarının görüldüğünden bahsediyoruz. Çünkü kolay kolay sıfır derecenin altına sıcaklık inmiyor. E, yağış miktarı altı yüz ile bin milimetre arasında değişiyor. Kışın da tabii ki orta kuşaktayız. Cephe yağışlarının görüldüğünden bahsediyoruz ki kısa, kısaca hemen cephe yağışlarından da biraz bahsedelim. Cephe yağışının diğer ismi neydi? Depresyon ya da frontal olarak söylemiştik. E, cephe yağışının oluşabilmesi için hep söylemiştik. İki zıt farklı hava kütlenin karşılaşması lazımdı. Biri sıcak, biri soğuk. Daha hafif olan soğuk havanın üstüne doğru yükseliyordu ve soğuyordu ve bunun sonucu oluşan bir yağıştan bahsediyorduk. Dolayısıyla bu bölgelerde görülen yağış biçimi. Bitki örtüsü dediğimizde kızılçamlardan bahsediyoruz aslında. Biz hep maki olarak söylüyoruz ama maki bir tahrip sonucunda oluşuyor. Asıl aslında bitki örtüsü kızılçamlar ve bunların tahrip edilmesiyle oluşan bodur çalı ve ağaçlardan oluşan maki ya da maki topluluğu olarak söyleyebilirsin. Mesela zeytin, zakkum ağaçlarını bu gruba alabiliyoruz.
Ilıman okyanusal iklim, bu da çok fazla önemli ekvator iklim kadar, e, özelliği de çok. E, dünyada zaten iki tane iklim var her mevsim yağışa sahip olan. Birincisi ekvator iklimdir, ikincisi de ılıman okyanusal iklimdir. Peki nerelerde görülüyor? Bu iklim oluşmasındaki etkenler neler? Bitki örtüsü nasıl özelliğe sahip? Biraz da bundan bahsedeceğiz. Genellikle otuz ve altmışıncı enlemler arasında e, kıtaların daha çok batı kıyılarında görüldüğünden bahsediyoruz. İşte İngiltere, Danimarka, Belçika, Fransa, İspanya. Bu iklim biraz bizim Türkiye'deki Karadeniz iklimine benzerlik gösteriyor. Ve bundan sonraki konularımıza Türkiye iklimini de anlatacağız zaten. Özelliklerine geçtiğimizde ortalama sıcaklık on üç on beş derece. Kışlar ılık, yazlar serin çünkü her mevsim yağış alıyorsunuz. Her mevsim yağışlı ama en fazla yağış aldığı mevsimde sonbahar olarak söylüyoruz. Ekvator iklim için iki tane özellik söylemiştik. Mart ve Eylül demiştik. Ekinoks demiştik. Sıcaklık arttığında yağış miktarı da artıyordu. Ama ılıman okyanusal iklim dediğimizde sonbahar mevsimi olarak söylüyoruz. Peki bu iklimin oluşmasında neler etkili? Ne faktörler devreye girmiş ki bu iklim bu şekilde oluşmuş? Tabii ki sıcak su akıntılarından bahsediyoruz e, ve tabii ki batı rüzgarları. Bu e, iki etken birleştiğinde biraz ekvatora uzak olmasına rağmen bu bölgelerde ılıman bir iklimin yaşanmasına sebep olmuş olarak söylüyoruz. Yıllık yağış miktarı bin beş yüz milimetredir. Bitki örtüsü nedir peki? Kışın yaprağını döken geniş yapraklı ormanlardan bahsediyoruz. Yarı kurak karasal iklim, tabii ki adından da anlaşılacağı üzere bazen step iklimi olarak da söylüyoruz. Bozkır iklimi olarak da söylüyoruz. Bizim ülkemizde de görülen kısımlar var tabii ki. Onları kendi Türkiye ikliminde detayında vereceğiz zaten. Yarı kurak karasal iklim dediğimiz zaman ilk önce görüldüğü yerlerden bahsedelim. E, karaların iç kısmında ve tabii ki çöllere geçiş alanlarında görülür diyoruz. Ne gibi özelliği var e, bu iklimin? Yazlar sıcak ve kurak. E, yağış miktarı beş yüz milimetreden az olarak söylüyoruz. Bu bölgede de yine baktığınızda ilkbahar yağışlarının öne çıktığını söyleyebilirsiniz. Havalar ısınmaya başlıyor. Dolayısıyla yine sıcaklığa bağlı oluşan bir yağıştan bahsediyoruz. Bu yağışın ismi de konveksiyonel yağıştı. Bir diğer ismi de yükselim yağışı olarak söylüyoruz. Peki bitki örtüsü nedir? E, step ya da bozkır olarak söylüyoruz. İlkbaharda yeşeren, yazın sararan kısa ot toplulukları olarak bilmeniz lazım. Dolayısıyla çok az yağış alıyorsanız e, ve belli dönemlerde sıcaklığınız artıyorsa bu tarz iklimleri de görebiliyoruz tabii ki.
Sert karasal iklim yine bir benzeri Türkiye'de var. Ee, onu da yeri geldiğinde anlatacağız. Sert karasal dediğimiz, yani aslında karasal iklimi e, ikiye ayırıyoruz. Yarı kurak karasal ve sert karasal nerelerde görülüyor? E, orta kuşak karalarına baktığınız biraz daha ekvatordan uzaklaştık artık. İç kısımlarında işte Sibirya diyorsunuz, Kanada, Doğu Avrupa ve Erzurum, Kars'ta görüldüğünden bahsediyoruz. Özellikleri hem sert diyoruz hem karasal diyoruz. Biraz daha tabii ki bunu açmak lazım. Kışlar çok soğuk, çok uzun. Yazlar tabii ki bu bölgeler daha kısa seyrediyor. Yıllık sıcaklık farkı en fazla olan iklim olarak söylüyoruz. Yıllık sıcaklık ortalaması sıfır ile on derecedir. Yıllık yağış miktarı beş yüz altı yüz milimetredir ve en yağışlı mevsimi yaz mevsimi olarak söylüyoruz. Yani havaların ısınmaya başladığı dönem. Dolayısıyla bu havaların ısınmaya başladığı dönemde bir yağış gerçekleşiyorsa e, konveksiyonel yağışlar olarak söyleyebiliriz. Bitki örtüsü dediğimizde iğne yapraklı ormanlar olarak söylüyoruz. İğne yapraklı ormanların Sibirya'daki ismi aslında tayga ormanlarıdır. E, biz iğne yapraklı ormanlar olarak söylüyoruz. Tayga ormanları da aynıdır aslında. E, bir bitkinin e, yaprağını iğne boyutuna getirmesi soğuğa karşı aldığı önlem olarak söylüyoruz. Dolayısıyla yağışımız var ama daha da artık soğuğuz. Dolayısıyla bitkilerimiz e, tabii ki değişecektir o anlamda. Arkadaşlar bu haftalık dersimiz bu kadar. E, kendinize iyi bakıyorsunuz. Notları lütfen güzelce geçirin. E, iyi çalışmalar diliyorum.